Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed Resulullah. 16. bölüm Şeytanın düşmanlığı olan konuyu işlemeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Şeytanın insana sızma yollarının üçüncüsü oburluk konusunu işliyorduk. Bu konuda rivayete göre diyor Gazali rahmetullahi aleyh, bir gün İblis Yahya aleyhisselama görünür, elinde çeşitli maddelerden yapılmış bir yular tomarı vardır. Yahya aleyhisselam bu yularlar nedir diye sorar. Şeytan, bunlar insanları yakalamaya yarayan çeşitli çeşitli arzulardır diye cevap verir. Yahya aleyhisselam şeytana içlerinde bana ait olanı var mı diye sorar. Şeytan der ki, galiba bir keresinde karnını tıka basa doyurmuştun da seni böylelikle namazdan ve zikirden alıkoymuştuk. Yahya aleyhisselam başka bir şey var mı diye sorar. Şeytan hayır der. Bunun üzerine Yahya aleyhisselam bir daha karnımı tıka basa doldurmayacağım. Bundan sonra boynumun borcu olsun der. Şeytan da der ki Yahya aleyhisselama döner. Andolsun ki bundan sonra ben de hiçbir Müslümana nasihat etmeyeceğim diye karşılık verir. Evet, bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.